Herkese yeni videodan selamlar. Kanalıma hoş geldin. Ben Melih ve bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Ne haber, nasılsın? Umarım keyfin yerindedir. Arkadaşlar bugün küçük etkinlik alanına atladık. Bu arada gelenler var. Yanımda Yunus'la Huvox var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Küçük sandıklar var ya. Sadece küçük sandıkları açarak win almaya çalışıyoruz.
Buldum ben.
Adam atladı önüme. Ananı satayım.
Ha.
Hayır ya. Yok mu sandık mandık? Ha buldum. Kimi kaybettik? Huvox yine düştü beyler. Huvox var.
Bir.
Ya oğlum bunu buraya kim koydu? Tamam. Aa, bunu açamıyoruz. Çok iyi.
Bitti.
Bitti mi burası?
Cover'dayım, beni alabilirsin.
Hı hı. Ama
Mükemmelsin sen.
Seri beni al Melih abi.
ama canım yok. <clears throat>
Ee, evet. O şeyden çıkıyor mu acaba?
Aha. Aa, aldım ben buradan şeyleri.
Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi sadece ve sadece bu ufak sandıkları açarak win almaya çalışacağız. Bu da gerçekten çok zorlu olacak. Artı bir yanı var. Yani yanımızda şu anda toplamda üç kişiyiz. Yunus var, Hvox var, ben varım. Ya bu biraz daha imkansız. O yüzden bir tık daha pusarak tarzında oynayabiliriz. Ondan önce videoya geçmeden şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu videoda toplamda beş kardeşimize üç yüz yirmi beş U C vereceğim. Yapman gereken şey çok basit. Eyvah eyvah. İki kişi daha geldi bu arada buraya. Kanala abone oluyorsun, bildirimleri açıyorsun. Yorumlar kısmına I D'ni yazıyorsun. Yapman gerekenler bu kadar basit. Ses yapmayın arkadaşlar. Oğlum bu box yine düştü.
Bu Vox'tu gitti lan. Bir kişi daha indi.
Gördüm, geldim geldim geldim, yaklaştım. Sağda da var.
Düştü.
İki kişiye rush attım. Birini aldım. Onun canı az bıraktım. Öldüm.
Bitti.
Oğlum Baba Pro ne yapıyorsun sen ya?
Sıkıntı yok, sorun yok. Altı kilim var.
Aa Hvox. Hvox gelecek mi sen? Gelme ya, boşver.
Abi ben uyuyorum abi.
Sen uyu kardeşim. Bir kişi daha var burada. Ben can basacağım.
O yeleğimi falan da aldım. M dört de buldum.
Oğlum ben yani güzel silahlar buldum ya. Şöyle vektörü de çekeyim arkadaşlar. Dursun elinizde. Gayet güzel bence. Element parçacığını bile alacağım yani, öyle düşünün. Bu arada challenge önerilerinizi yorumlar kısmına kesinlikle yazmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü artık challenge videoları da çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Yani dediğim gibi bunlar da önemli.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Şu kavanozlar da olsun. Kavanozları kıralım ben. Gel lan buraya.
Kavanoz falan yasak aga. Sadece bunlar.
Bir sıkıntı yok, sorun yok.
Sakın. Bir daha olmasın.
Killer kaç beyler?
Bende sıfır var oğlum. E, bir tane hasar <laughs> vurabildim. Onu da sen şey yaptın, oradan vurdun. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Burada önemli olan şey hangimizin daha çok kill aldığı değil. Önemli olan buradan win alabilmemiz. Hvox'u da birazdan kaldırırız.
Bence en çok kill alan da kazansın ya.
Ha tabii killleri koydunca <laughs> bence.
Bencesi. <laughs> Ben, bencesi yani.
Sencisi. Ha. Başka bakalım şuraya. O zaman şöyle yapalım.
Gidelim.
En az kill alan e, hani bugünkü beş tane şey var ya, üç yüz yirmi beş U C.
Evet.
Onları karşılasın. Var mı? yedi, yedi mi?
Ee, Benim kapı nerede ya?
Bence Hvox'u kaldırmayalım.
Box kaldır.
<laughs>
Oğlum kendin inmiyor mu? Aa, yedi kilim oldu bu arada.
Aa. Oha.
<laughs> Allah çarpsın bir kill daha geldi.
Bir dahaki maç yapalım bunu ya, ben saymam. Ben bilmiyordum.
<laughs>
<laughs>
Ben bilmiyordum.
Şöyle bir dünya yok oğlum. yedi kili boşuna mı aldın?
İnan bilmiyordum.
Öyle bir şey yok oğlum. Bende sıfır var bak Hvox.
İnan bilmiyordum.
Beraberiz şu anda. İlk elden win alabilir miyiz ya? Alırız bence ya. Silahlarımız kötü değil.
<laughs>
Hvox'un şu an silahı yok. Mecbur buraya inecek bir daha.
Bir tane oluyor.
Harbi.
Bir tane, bir tane oluyor silah.
Aa evet.
Aynen doğma.
Onunla idare et Hvox.
Onunla idare ederiz ya.
Başka bir yere gitmeyeceğiz bu arada.
Sona kadar onunla.
Sona kadar onunla oynayacaksın. Bu arada arkadaşlar Yunus'un ve Hvox'un kanallarını da açıklama kısmına bıraktım. Onlara da kesinlikle ama kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ananı satayım. Araba durdu gibi olduydu. Oğlum sal biz de vuralım bir tane.
Az bak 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 bak. Botu görünce direkt beni kaldırmıyor. Boş veriyor adam ya.
Gram umurumda değil, şu an kill almam lazım çünkü.
<laughs>
Bu arada scope lazımsa verebilirim Yunus.
Lazım kaç x var?
Ee, dört x var, üç x var. Hangisini istiyorsun?
Sal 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 hepsi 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 hepsi.
Nasıl hepsi kardeşim, ben de kullanayım. Hadi gidelim. Mermim var mı bu arada yeteri kadar?
<clears throat> Ben full rush'ım yani hiç sıkıntı yok.
Rushlayabilir miyiz acaba? Ben de bu arada. Yeterli mermim var. Vox ne yapıyorsun kardeşim hala? Sanki bir tık fazladan loot yapıyorsun gibi hissettim ama.
Abi U M P ile geziyorum. Yemin ederim U M P ile geziyorum. Sandık arıyorum. Bütün sandıklar açılmış.
Çık çık. Hadi gel hadi geldik geldik geldik. Biz açtık.
Vox sürsene kardeşim ya.
<laughs> Herkes elini bekliyor. <laughs> kırk dört kişi var beyler.
Hayda ne diyorsun ya? Çok iyi.
Yavaş lan yavaş. Oğlum adam var ha.
To adam var bu arada Toki'de, evet. Ben inemedim. School tarafı boş gibi.
Box rushlıyor bak.
Vox ölecek. Sonra yardım diyecek.
Nerede?
Vay be, Vox adam vurdu lan.
İkili. Götünü alıyor. Vallahi gördüm.
Lan!
Kayıttaydım. Kur'an çarpsın kayıttaydım. Bak bunu ekrana koyacağız.
Ana unuttum.
Vox'u banlıyoruz.
Unuttum.
Vox'u banlıyoruz.
Aynen öyle.
Unuttum.
Senle ben şimdi artık.
Unuttum.
Kili geçersiz sayıldı
Box.
Unuttum.
Vox'un.
Ne unuttum?
Ne unuttum oğlum, biz de unuttuk o zaman.
G G.
Arkadaşlar Vox'un kili geçersiz sayıldı çünkü loot aldı. Ya da bütün loot'unu bırakmak zorunda şu anda. Evet, oylama yapıyoruz. Vox bütün loot'unu bıraksın diyenler bir. bir. Ananı satayım, adam geldi.
Lan nereye gidiyor?
Dayı nereye ya? Ayıp ettim. Çaldım, çok güzel çaldım.
Nasıl çaldın onu?
Bu arada Huvok sessizleşti şu anda, hayırdır?
Bot gördü çünkü.
Ha. Onu ben de gördüm. Arabayı alalım, devam edelim ya.
Melih, Melih, Melih araba benim burada, gelin hadi.
Geldim o zaman. Ha, kilim geldi. Ne oluyor oğlum? Drop almak yasak ha. <laughs> Söyleyeyim mi? Drop'a doğru gidiyorum.
Aa araba, araba durmuş.
Araba durmuş. Aha. Çaldım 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 çaldım.
Ya nasıl çalıyor?
Çaldım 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 çaldım.
Bir ton vurdum Allah çarpsın ha. Bu L S'ye gitti be.
Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok. Ananı.
Aha aman.
Lan senin süreceğin araba. Bu kim lan?
Killeri çek, killeri çek. Nerede?
Bilmiyorum.
Eyvah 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 eyvah. Helal.
Sağımda diğeri de. Tamamdır.
Benim yemin ederim deli gibi kilimi çaldınız.
Hiç fark etmez.
Of.
Bize dönse de devran.
Yardım.
Evet.
İki tane baygın yaptım. Nerede onların kili?
Bende.
Kaç kilim var?
yedi.
dokuz.
Yunus'a yetişiyorum beyler. Ivox beni geçemez diye düşünüyorum. Bu arada mermileri çok harcadım ya.
Lan. Proxy.
Sıkıntı yok, sorun yok. Gel abi, gel abi, gel abi.
<laughs> Geliyorum bekle. Oğlum bu pembe ne alaka lan?
Pembe kim lan?
Benim nişangahım niye pembe ama?
Oğlum sen hayırdır lan. Ha, benimkini bozduydun ya.
O videoyu da izlemeyen arkadaşlar varsa şu anda kartlar bölümünden gidebilirler.
Koydum. Benim bu şey mermisi bitti bu arada, vektör.
O kadar sıktın ki ama. Alan çok büyük, çok az kişi var. Bir yerde duralım.
Oo, bence de duralım biraz. Çünkü arkadaşlar biraz adamların azalması lazım ki sona sıkışabilelim. Yine rush yaparız. Bizlik sıkıntı yok. Bence iyi bile rush yaptık bu arada. Bir challenge videosuna göre gayet iyi şu an killlerimiz.
Vox çekil. Çekil yoksa mermiyi almak zorunda kalacağım. Lan çekil. Lan çıkamıyorum. Ne kadar?
yirmi killimiz var şu andan. Gayet iyi bu arada. Etkinliğe atlamadık. O şekilde yirmi kill. Challenge yaparak Ve sınırlı mermiyle. Mükemmel mi ya bu? <laughs> Hayda, hareketlere bak ya. Emojiler yapılsın o zaman he. Aga bu arada bende varmış bu ya. Bak bak.
Bir zahmet Royal Pass'tan almadım.
Seni her Royal Pass'ten sus çaktım. Dünyanın en iyi emojisi o arkadaşlar bu arada. Bunlar çatışıyorlar. Çatışsınlar. Bizim daha süremiz var yani, sıkıntı yok. Ya Vox ne diyorsun kardeşim ya?
Roblox M yediyi nereden aldı pardon?
Vox. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Sandıktan, sandıktan aldım.
Arkadaşlar bak bu çocuk, bu çocuk bütün kuralları ezdi geçti bence. Bence bu çocuğa ceza verelim. Yorumlarda cezayı yazın. Diğer videoda şu çocuğa bir ceza verelim. Yerden loot falan da topladı bu. Az önce Toki'de kayıt var. Yani ayıp etti.
Sınır dışı edelim bence.
Sen şimdi drop falan da alırsın Vox. Sen de öyle bir hava aldım ya.
Drop geliyor. Hadi gidelim ya. on üç kişi kaldı zaten. Ölürsek de ölürüz.
Hadi lan.
<clears throat> Melo nasıl kill alacak? Çalacak acaba?
<laughs> Sıkıntı yok oğlum, biz Arthur'la çalarız. Toki dolu mu acaba ya? Bir daha gelen oldu mu? Soldan gitsene oğlum.
Aa, adam var araba. Oğlum Toki'de. Lan şeyde araba.
Annene önümüzde de var. Yürü yürü oğlum, düz durma.
Çok yedi. Ya Allah belanı versin.
Ben düştüm, ben düştüm. Çok iyisiniz beyler, çok iyisiniz. Büyük abi.
Geri yat aşağı. Kaldırma lan onu.
Ben kendimi kaldırırım enayi.
Kilimi çaldı.
<laughs> Ananı.
Ha. <laughs> Kili çekin beyler.
Beyler sisleyin.
Çekin lan bunu.
Beyler bir şeyler olsun. Oy iyi çaldık beyler, iyi çaldık. Çok şükür bugün de. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sorun yok. Ne yapsak ya? Çok sinirlendim. Bassak mı lan onlara? Bu box loot yapıyor arkadaşlar. Drop falan alıyorlar. Yunus nerede lan? Beyler Yunus basmış. Ben de basıyorum o zaman. Koş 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 koş. Oy bu adam pro ya. Sıkıntı yok, sorun yok. Bu box'u bitirdiler.
Tüm botları tüm botları çaldı kankim ya.
Ay. Uzaktan beni baydılar.
Sıkıntı yok hacı ya. Sen ölmeye alışıksın zaten. Canım yok bu arada ya. Hvox'u lootlayabiliyoruz mu?
Ananı!
Hayır.
Dışarıda mısın?
İçerideyim. Adama çok vurdum oğlum. E S falan iniyor ya. Geliyorum bekle. Sakın kaçma bir yere. Kapıma belanı versin. Allah senin belanı. Bir daha al. <clears throat>
Kaç kill vardı beyler?
on iki.
on iki mi? Tamam, ben Vox her türlü geçtim gibi. Geçmeme ihtimalim yok gibi yani Vox'u.
Fox üç yüz yirmi beş kişiye beş U C verin.
<laughs> Nerede lan bu?
<laughs>
Ya boost'um falan da yok ya.
Anda ile kafa at.
Tamam kardeşim.
Oğlum pandayla şey yapabilirsin ha.
Ne?
Yuvarlanarak gidebilirsin. Pandayla yuvarlanarak gidebilirsin.
Win almaya çalışacağım.
Gideceksin. Gideceksin lan.
Yok.
üç yüz yirmi beş bin kişiye U C vereceğim.
Hayda, <laughs> o zaman gitmiyorum. Benim amaç şuradan şuradan win almaya çalışmak arkadaşlar.
<clears throat>
Canım az. E, o yüzden bir tık sıkıntı. Öyle yani.
Yok.
Canım yok ya.
<laughs> Birini mı çekeyim yoksa ya?
Oğlum adam var gibi lan orada.
Bak şimdi sekiz x'i takacaksın M yediye. Tek arabanın lastiklerini alman iyi bir karar çünkü alana gitmeye çalışırken gidemeyebilirsin.
Yatıyor yatıyor.
Hacım bak şimdi sen anlamıyorsun bu işleri. Çok konuşma ben.
Arkadan bir yiyecek. Abi ne tek.
Farkındayım hacı, sıkıntı yok ya. Arkadan vuran adam adam mıdır?
Önce önündeki adamı vur abi.
Oğlum sen ne diyorsun lan Ovox? Sen daha kill al lan.
V S gel lan.
Ha sağda arkada biri geliyor. Diğeri, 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 diğeri.
Nerede ama?
Lan sol, sol yani, sol yani. Ha bak açık.
Çok iyi sprey.
Of, of, of. Var. Artık.
Nasıl? Oha.
Bunları
Yok artık. Oha!
teke teksin bu, bu adam deli gibi oynuyor.
Evet.
Oğlum niye ölmedi bu?
Seni
Neyse dur, o öldü öldü.
Nereye bakıyorsun, adam sola geçmedi mi?
Adamın şeyi var ya. Bombası bombası da var bu adamın.
Bence o da challenge yapıyor. <laughs> Ama kulübe loot'u.
<laughs>
sana bomba atacak, seni öldürecek abi, kaç bence.
Bilmiyorum. Bana da öyle geldi hacım da.
Düşman varsa direkt çatısına gidebilirsin. Bomba atamazsın. Karşı çatıya oğlum. Sıkıntı yok. Vur vur. Al vur bunu. <laughs> Benim kilimi geçme yeter.
Lan dur.
Başka bir şey istemiyorum. Bir de bu kili
Bomba atsana abi.
Bomba mı var oğlum?
alamazsam win alamıyorum.
Bomba atsana diyor ya.
Bir çek at.
Tamam kardeşim atıyorum. Ne yapıyor lan bu enayi? Beyler alır mıyız ya?
Ya pandaya bin yuvarlan. Adama diyor.
Ne? <laughs> Tamam.
Başlıyor. Ne yapıyor ya? Veli izliyor adamı.
Ve win geldi.
Allah geldi. Dediğin gibi.
Geldi win geldi beyler. Hoş geldiniz.
O da hoş bulduk. Harbi win aldık yalnız ha.
Harbiden win aldık. Killer kaçtı bu arada?
on iki.
on iki kill. Bende de on iki. yirmi dört. Vox. Ya senin gibi insan olmaz olsun.
Babam geldi.
Lan cevap ver artık. Yeter artık be. Yunus'un bin sekiz yüz hasarı var.
Net ben almışım.
Ee, benim bin dört yüz hasarım var. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi kilimiz var. Gayet mükemmel bu arada. Challenge yapmamıza göre gayet mükemmel. Abi çok güzel ya. Güzel bir maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoya like atmayı, <laughs> kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlara kesinlikle buraya kadar izliyorsan da I D'ni bırak. Hvox beş kişi üç yüz yirmi beş U C yollayacak çünkü. Kaybeden Hvox'tu. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanamazsın. Dediğim gibi Hvox'un ve Yunus'un kanalları açıklama kısmında, onlara da kesinlikle ama kesinlikle abone olmayı unutmuyorsun. Tabii bana da abone ol. Bildirimleri aç. Şimdiden teşekkür ederim.
Benim bir Gürcistan bileti vardı ya. O nerede?
Hadi lan oradan. Yat lan aşağı.
<laughs>
Allah'a emanet. Bay bay.